Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan, size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın delisi çokmuş. Ama bizden daha delisi yokmuş demişler ve bu masalı şöyle anlatmışlar. Türk sineması denince akıllara yüzlerce replik gelir. Hepimizi sevindiren, üzen, heyecanlandıran, bazen de keyiflendiren replikler. Bu repliklerden en bilineni, belki de hepimizi en çok etkileyeni Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray'a aittir. Sevgi neydi? Sevgi emekti, sevgi dostluktu. Selvi Boylum Al Yazmalım filminin en unutulmaz repliği işte bu repliktir. Dillere destan güzelliğiyle Selvi Boylum Al Yazmalım filminde Asya'yı oynayan Türkan Şoray, Cengiz Aytmatov'un bu hikayesinde sevgiye emek vereni seçer. Ama hepimizin gönlü aşkta kalır. Biliriz ki gönlümüz hep aşktan yanadır. İşte bu masalımızın kahramanları Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray ile Türk sinemasının karizmatik jönü Cihan Ünal. Türkan Şoray, Karagümrük'te yaşayan bir genç kızken komşusuyla birlikte bir film setine gittiğinde kül kedisi misali bütün hayatı o film setinde değişir. Kül kedisinin bir prensesten sultana dönüşmesi de uzun sürmez. on yedi yaşında bir film setinde tanıştığı Rüçhan adlı Türkan Şoray'a her seferinde sultanım diye hitap edince ne sinema sektörü ne de Türkiye'deki insanlar Türkan Şoray'a lakap koymakta zorlanmazlar. O artık sultandır. Türkan Şoray'ın zirve zamanlarında Türk sinemasının erkek aktörlerinin yüzleri artık yavaş yavaş eskimeye başlamıştır. Türk sineması yeni erkek yüzler aramaktadır. Tam da o sıralarda T R T'de dördüncü Murat dizisinde Cihan Ünal büyük sükseyle bir çıkış yapmıştır. Herkes Türkiye'de Cihan Ünal'dan söz etmektedir. Türkan İnanoğlu Cihan Ünal'ı e, devlet tiyatrolarından ve T R T'den artık Yeşilçam'a transfer etmiştir. Cihan Ünal, Gülşen Bubikoğlu'yla ve Hülya Koçyiğit'le çeşitli filmler çekmiştir. Hatta O Kadın filminde artık performansının zirvesine çıkmıştır. Tam da o sıralarda Türkan Şoray, Feyzi Tuna ile beraber Seni Kalbime Gömdüm filminin hazırlıklarına başlamıştır. Aslında kast tamamdır. Türkan Şoray, Müşfik Kenter ve Hakan Balamir oynayacaktır filmde. Sultan T R T'de dördüncü Murat dizisini izlerken fikri değişir.
Çünkü Şoray kanunlarına göre oynayacağı aktörü seçme hakkı Türkan Şoray'dadır. Şoray kanunları demişken nedir bu değişmesi mümkün olmayan, değişmesi teklif dahi edilemeyecek Şoray kanunları? Türkan Şoray senaryoyu beğenmezse yeni senaryo yazılır. Filmde açık seçik sahneler ve öpüşme sahneleri olamaz. Pazar günleri çalışılmaz. Mecbur olmadıkça mesai sekizde başlar, akşam yedide sona erer. Afişlerde, jeneriklerde önce Türkan Şoray'ın ismi yazılır. Film şirketleriyle yapılan anlaşma gereği yönetmen ve aktörü seçme hakkı Türkan Şoray'dadır. Filmdeki modern giysileri Türkan Şoray, tarihsel kıyafetlerin masraflarını ise şirket karşılar. Evet, kurallar uygulanır. Yani Şoray kanunları uygulanır. Türkan Şoray, Cihan Ünal'ı seçer. bin dokuz yüz seksen iki yılında Seni Kalbime Gömdüm film seti Feyzi Sunal'ın yönetmenliğinde kurulur. İlk klaket çakar ve Cihan Ünal'la Türkan Şoray'ın aşkının ilk sahnesi çekilir. Seni Kalbime Gömdüm filminin senaryosu aslında gerçek hayatta da neredeyse birebir aynıdır. Türkan Şoray yirmi iki yıldır Galatasaray Kulübü yöneticisi Rüçhan Atlı ile beraberdir. Aralarında yirmi üç yaş fark vardır ve şimdi karşısına gerçek hayatta Cihan Ünal çıkmıştır. Rüçhan Atlı maddi sebeplerle eski eşi Meri Atlı'dan bir türlü boşanamaz. Bu durum magazin basınına sık sık malzeme olur. Seni Kalbime Gömdüm filminden sonra Mine filminin setinden de basına bol bol Türkan Şoray, Cihan Ünal fotoğrafları yansır. Artık Türk basını Türkan Şoray, Cihan Ünal aşkını radarına almıştır. Sinemanın efendi aktörüyle Sultan, Necati Cumalı'nın hikayesinden e, sinemaya uyarlanacak olan film için Sultan'ın evinde çalışmalara başlamıştır. Şoray kanunlarının yıkıldığı ve filmin sansüre uğradığı haberleri Türk basınında artık ayyuka çıkmıştır. Türk basını bu haberlerle çalkalanmaktadır. Haziran ayında gazetelere bomba bir haber düşer. Rüçhan Atlı ve Türkan Şoray çifti ayrılmıştır. Baskılardan yılan Sultan soluğu annesiyle birlikte Kilyos'taki evinde alır. Kilyos'taki evinde dinlenmeye çekilir. Dönemin magazin gazetelerinden Hafta Sonu Gazetesi anket bile düzenler. Bu anketin sonucuna göre neredeyse Türk halkının ezici çoğunluğu Türkan Şoray'la Cihan Ünal çifti evlensin, üstelik bir de çocukları olsun istemektedir. Bu arada Türkan Şoray'la Cihan Ünal'ın birlikte oynadıkları Seni Seviyorum filmindeki evlilik fotoğrafları basının iştahını daha da çok kabartır. Seni Seviyorum filminden sonra Türkan Şoray ve Cihan Ünal bu kez Metres filmi için kamera karşısına geçerler. Güneş Gazetesi tam Metres filminin çekimi sırasında Türkan Şoray'la Cihan Ünal evleniyor manşetiyle çıkar.
Bütün gazeteciler sete giderler. Türkan Şoray seti terk eder ve terk ederken şunları söyler: evleneceğimiz haberleri yalan. Türkan Şoray o dönemi kendi ağzından aynen şöyle anlatır. Tüm gazetelerde hakkımızda olmadık çirkin, kötü şeyler çıktı üst üste. Her birini okuyunca sen de mi demekten kendimi alamıyordum. Herkese çok kırıldım o ara. Söyleyemediğim şeyler, yapmadığım hareketler yazılmaya başlandı. Ve şunu anladım. Benim, bizim özel hayatımız olamazmış. Kimi gazeteler yıllardır seyircide oluşturduğum Türkan Şoray imajını bile yıkmaya, beni neredeyse hafif bir kadın gibi göstermeye çalıştılar. Bana ayrı, Cihan'a ayrı saldırılarda bulundular. Çok kırıldık, çok küstük. Bu sırada basının takip ettiği Rüçhan Atlı ise evlilik haberleri üzerine bekleyin göreceksiniz açıklaması yapar basına. İkili arka arkaya evlenmiyoruz açıklaması yapsalar da bin dokuz yüz seksen üç yılının Eylül ayında Hürriyet gazetesi dönemin en önemli işini yapar. Türkan Şoray Hürriyet gazetesine Cihan Ünal'la evleneceklerini açıklar. Herkes evlilik gününü beklemektedir. Türkan Şoray beyaz bir gelinlik mi giyecektir yoksa bir döpiyes mi giyecektir? Düğün Paris'te mi olacaktır, Londra'da mı olacaktır yoksa bir yalıda mı olacaktır? Ve takvimler bin dokuz yüz seksen üç yılının iki Aralık'ını gösterdiğinde Türkan Şoray'la Cihan Ünal evlenirler. Ve nerede evlenirler? İsmi sadece bulmacalarda çıkan Kastamonu'nun Araç ilçesinde. Sultanın üzerinde beyaz bir gelinlik değil, siyah bir etek, beyaz bir boğazlı kazak vardır. Peki neden Londra değil, neden Paris değil, neden bir yalıda değil, neden Kastamonu'nun Araç ilçesinde evlenir Türkan Şoray'la Cihan Ünal? İkili evlilik kararı alınca Türkan Şoray yanına yeğenini de alarak e, Ankara'ya gitmek üzere Gerede'de Cihan Ünal'la buluşur. Cihan Ünal Taşköprü'de bulunan akrabalarını arar ve evlilik işlemleri için onlardan yardım ister. İşte Cihan Ünal'ın Taşköprülü akrabaları Kastamonu'nun Araç ilçesinde nikah işlemlerini tamamlarlar ve Türkan Şoray ile Cihan Ünal Araç'ta dünya evine girerler. Nikahtan sonra nikahta bulunanlar ve gelinle damat gidip bir yerde yemek yerler. Daha sonra Cihan Ünal'ın Oran'daki evine giderler ve orada yaşamaya başlarlar. Artık Türk basını Araç ilçesini tanıtmakta, Araç ilçesinin e, özellikleri hakkında yazılar yayınlamaktadır. Birkaç hafta sonra baskılar o kadar çoğalır ki Türkan Şoray ile Cihan Ünal bir basın açıklaması yapmak zorunda kalırlar. Ankara'da Hatice Ana isimli bir yerde mantı eşliğinde Türkan Şoray ve Cihan Ünal basının karşısına çıkarlar. Her ne kadar Türkiye'de her evlilikte olduğu gibi evliliğe reklam evliliği dense de Türkan Şoray ve Cihan Ünal çiftinin işleri açılır. Seslendirmeler, tanıtımlar, bir sürü iş yapmaktadır. Hatta Kelebek Gazetesi'ne Türkan Şoray ve Cihan Ünal'ın birlikte oynadıkları Beyaz Şemsiyeli isimli bir fotoroman çekerler.
Artık Yağmur'un doğumu için gün sayılmaktadır. Ekim bin dokuz yüz seksen dörtte Yağmur dünyaya gelir ve mutluluk perçinlenir. Yalnız bir sorun vardır. Yağmur'a hamilelik ve Yağmur'un doğumu sırasında Türkan Şoray beyaz perdeden uzak kalır. Hatta Ankara'dadır. İstanbul'u özlemiştir. Hatta basında sultanın ve efsanenin bittiği yolunda yazılar çıkmaya başlar. Bunun üstüne Türkan Şoray doğumdan sonra bir röportaj verir. Ama bu röportajda Cihan Ünal'ın adı hiç geçmez. Bu sırada Cihan Ünal da Osmancık filmi için evden bir süreliğine uzaklaşmıştır. Cihan Ünal'ın e, çevirdiği filmlerde ya da oynadığı filmlerde birlikte oyna, rol aldığı kadınlarla sevişme sahneleriyle ilgili bir sürü dedikodu yayılmaya başlar. Magazin basını Cihan Ünal'ın bu kadınlarla beraber olduğunu iddia etmektedir. İlişki giderek gerilmektedir. Türkan Şoray, Cihan Ünal'la oynadığı son film olan Metres'ten sonra bir daha hiç kimseyle yan yana gelmez. Ama Hayallerim, Aşkım ve Sen filminde Oğuz Tunç'la öpüşmesi basını alevlendirir. Oğuz Tunç ve Türkan Şoray hakkında çeşitli haberler çıkar. Gramofon Avrat filminin gala gecesinde basın bir şeyler olduğunu sezer. Ama bunu hiçbir zaman yazmaz. Kasım bin dokuz yüz seksen yedide Türkan Şoray bir basın açıklaması yapacağını söyleyerek gazetecileri çağırır. Gazeteciler bunun yeni bir filmin lansmanı olduğunu zannederler. Fakat Türkan Şoray basın toplantısında Cihan Ünal'la olan evliliğinin bittiğini açıklar. Sizlere haberim şu, biz Cihan'la boşanıyoruz. Eşim Cihan ile boşanmamızın uygun olacağına biz birlikte karar verdik. Karşılıklı uzun uzun konuştuk. Objektif değerlendirmeler yaptık. Ortak yaşamımızda temel ilkemiz olan açık ve sağduyulu olmayı bu konuda da uygulamayı başardık. Bu kararımızın oluşmasında bir diğerimizi incitici hiçbir faktörün etkinliği olmamıştır. Bu işlev ya da etkinlikte herhangi bir olay ve durumumuz çok şükür ki asla yoktur. Ortaklaşa vardığımız kararı Yüce Mahkemenin yargı ve takdirlerine sunuyoruz. Dava avukatım tarafından bugün yani dört Kasım bin dokuz yüz seksen yedide Ankara'da açılıyor. Sayın Mahkemece de benimsenmesi halinde evliliğimiz hukuken sona ermiş olmakla birlikte bizim dostluk bağlarımız kesinlikle zayıflamayacaktır. Herkes şok içindedir. İlişkinin başından bu yana e, ne Türkan Şoray'a ne Cihan Ünal'a diş geçirememiş olan basın şok halindedir. Bu kez evlilik bitmektedir. Sultan ve Cihan Ünal basının istediği kötü söz ve kavgayı basına vermemiştir. Gayet medeni ve uygar bir ayrılık gerçekleştirmişlerdir. Üstelik hala dostturlar. Aşk masalı hüzünlü biter ama geriye çok büyük bir tutku, çok büyük bir saygı ve çok büyük bir özveri kalır. Bu aşka bakıldığında akıllara hep aynı soru gelir. Sevgi neydi? Sevgi emekti.
Ama bazen de sevgi gürültüyle çarpan bir kalbin sesini duyabilmekte. Umarım bu masalı dinleyenler de hayatları boyunca bir kez bile olsa o kalbinin çarpıntısını duyabilirler. Gökten üç elma düşmüş. Birisi anlatanın başına, birisi dinleyenlerin başına, birisi de Türkan Şoray'la Cihan Ünal'ın başına.